Burada baktığımız zaman teğetler dörtgeni ve kirişler dörtgeni verilmiş arkadaşlar. Teğetler dörtgeni verildiğinde D açısıyla KN yayı toplamı 180 derecedir. Yani açı ile yayın toplamı 180 derecedir. Buradan KN yayının ölçüsü 105 gelecektir. Aynı şekilde A açısı 85 ise KL yayının ölçüsü 95 gelecektir. 95 artı 105 topladığımızda 200 olacaktır. Geriye N, L yayını arkadaşlar 160 yay ölçüsü kalacaktır. NL yayı 160 ise X çevre açıdır. Gördüğü yayın yarısıdır. 160 bölü 2'den X arkadaşlar 80 olacaktır. Cevap seçeneğimiz B'dir. Burada baktığımız zaman çeyrek çember verilmiş. Çeyrek çemberin yarıçapı 2 kök 6'dır. O'dan C'ye çizdiğimiz doğru da yarıçaptır. 2 kök 6'dır arkadaşlar. Bir dik üçgen oluşturduk. Dik üçgende bir yerde hipotenüsün yarısı var ise burası arkadaşlar 30 60 90 üçgenidir. Buradan geriye kalan 30 derecedir. Burada taralı alan olarak bir 30 derecelik daire diliminin alanı, bir de 30 60 90 üçgeni var arkadaşlar. 30'un karşısı kök 6 iken 60'ın karşısı kök 3 katıdır diyoruz. Yani 3 kök 2 olacaktır. Dik üçgenin alanı 3 kök 2 çarpı kök 6 bölü 2'dir diyorum. Buradan arkadaşlar dik üçgenin alanı 3 kök 3 olacaktır. 30 derecelik daire diliminin alanı ise pi r kare 30 bölü 360'tır diyoruz arkadaşlar. Buradan 2 pi gelecektir. Toplam taralı alan 2 pi artı 3 kök 3'tür. Cevap seçeneği A'dır. Burada baktığımız zaman B açısı 120 derece ise AC yayının ölçüsü çevre açı olduğu için arkadaşlar 240'tır. AC yayı 240 ise geriye 120 derecelik bir yay ölçüsü kalacaktır 360 dereceden dolayı. Burada O'dan A'ya yarıçap çizersek eğer O'dan C'ye de çizdiğimiz doğru da yarıçaptır ve merkez açı gördüğü yaya eşittir arkadaşlar, 120'dir diyoruz. 120'nin karşısı 6 iken 30, 30 üçgeni oluşturmuş olduk. 30'un karşısı arkadaşlar kök 3'e bölerek buluyoruz. Buradan 2 kök 3'tür diyoruz. R çemberin yarıçapı soruluyor bize. Cevap seçeneğimiz B'dir diyoruz.
Merkezden teğet olduğu noktaya yarıçap indiriyorum. Diktir diyorum arkadaşlar. Burada C açısına alfa diyecek olursak A açısı da alfadır. OA ile OD yarıçap olduğu için burası da alfadır diyorum. ADC üçgeninde 90 artı 3 alfa 180, 3 alfa buradan 90, alfa arkadaşlar 30 çıkacaktır. 30 30 120 üçgenleri elde ettik. A 30, D de 30'dur. O açısını arkadaşlar buradan 120 kaldı diyoruz. Burada bize verilen BC uzunluğu var. BC uzunluğu için arkadaşlar B ile D'yi birleştiriyorum. Burada çapı gören çevre açı elde etmiş olduk. Yani D açısının tamamı 90 derecedir. 90, 30 ise A açısı 30, geriye 60 kaldı. Burası 60 ise arkadaşlar alfa 30 idi. 30, 30, 120 arkadaşlar. O zaman bu açıya 30 kaldı diyoruz. Buradan arkadaşlar BC 6 ise BD uzunluğu da 6'dır. BD 6 iken burada eşkenar üçgen çıkardığımız için yarıçapımız 6 birim gelecektir. 120 derecelik daire diliminin alanından içerideki 30 30 120 üçgenini çıkartırsak eğer geriye taralı alanı buluruz. Pi r kare 120 bölü 360 eksi 30 30 120 üçgenin alanı sinüs alan formülünden bulabilirim. 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı 6 çarpı sinüs 120 kök 3 bölü 2'dir arkadaşlar. Buradan hemen sadeleştirdik. 12 pi eksi 9 kök 3 gelecektir. Taralı alanımız, cevap seçeneğimiz C'dir. Burada bir çeyrek daire verilmiş arkadaşlar. Bir de içeride yarım dairemiz var. Çeyrek dairenin yarıçapı 10 birim. OB uzunluğumuz da 10 birim olacaktır. İkisi buradayken 8 birim kalacaktır diyorum. Burada arkadaşlar OB ile OA birbirine eşit ise aynı zamanda ikizkenar dik üçgen elde etmiş oluyoruz. Burada dikkat edecek olursak eğer C'den çapı gören bir çevre açı oluşturursak 90 derecedir küçük çember için. 90, 45, 45 üçgeni elde ettik. Yani ikizkenar dik üçgenler arkadaşlar. Bu parçalar birbirine eşittir. Burada arkadaşlar ben taradığım bu alanı bu tarafa taşıyabilirim. Eşit kirişler arkalarında eşit yaylar bulunduracağı için. Yani bu boşluk buraya tarandığı için arkadaşlar çeyrek dairenin alanından dik üçgenin alanını AOB dik üçgenin alanını çıkartırsak geriye taralı alan kalacaktır. Bir de içerideki dik üçgeni dahil ettiğimizde istediğimiz alanı bulacağız. Burada çeyrek dairenin alanı pi r kare bölü 4 diyorum. Çeyrek dairenin alanı 25 pi gelecektir arkadaşlar. 25 pi eksi içerideki AOB dik üçgenin alanı 10 çarpı 10 bölü 2 arkadaşlar. Buradan 25 pi eksi 50 gelecektir diyoruz. Bir de içerideki minik dik üçgenimiz var. Burayı dahil etmemiz gerekecek. 90'ın karşısı 8 iken 45'in karşısı arkadaşlar 4 kök 2'dir. Bu kirişimiz de yine 4 kök 2'dir. İkizkenar dik üçgenin alanı 4 kök 2 çarpı 4 kök 2 bölü 2'dir diyoruz. Buradan ikizkenar dik üçgenin alanı 16 gelecektir. Arkadaşlar bu alana bu üçgenin alanını dahil edersek istenilen alanı bulmuş oluruz. 25 pi eksi 50 artı 16 diyorum. Buradan arkadaşlar 25 pi eksi 34 gelecektir. Cevap seçeneğimiz A'dır. Yarıçapı 36 olan 400 tam tur atan bisikletin aldığı yol soruluyor bize arkadaşlar. Metre cinsinden. Alınan yol arkadaşlar çevre çarpı tur sayısıdır. Buradan çevre 2 pi r, r'si 36, tur sayısı ise 400 verilmiştir arkadaşlar. Buradan çarptığımız zaman pi yerine de 3 yazıyoruz. 86.400 gelecektir arkadaşlar. Santim gelecek. Bizden metre istendiği için 864 metre olacaktır. Cevap seçeneğimiz A'dır. Soruda baktığımız zaman Y uzunluğu ile AD uzunluğuna eşit verilmiş. Bize X uzunluğu soruluyor arkadaşlar. Y uzunluğunu bulacak olursak burada 2 pi r 60 bölü 360'tır diyoruz. Y uzunluğu arkadaşlar buradan 2 pi gelecektir. Burada dörtgeni dışarıya çıkartacak olursak eğer Bu da arkadaşlar dik. Burası dik. 60 derece. Ben burayı düz bir şekilde, yani burada D, A diyorum. AD uzunluğu yay uzunluğuna eşitti. Yani 2pi'dir şeklinde ekliyorum. Burada DC uzunluğumuz ise 6 birim yarıçap. Buradan arkadaşlar AD'yi devam ettiriyorum ve düz bir şekilde tamamlıyorum. 90 60 ise köşedeki açımız 30. 90 30 burası arkadaşlar 60 olacaktır diyorum. Burada baktığımız zaman 30'un karşısı büyük üçgende 6 ise 60'ın karşısı 6 kök 3'tür tamamı. 2 pi'si burada iken geriye 6 kök 3 eksi 2 pi kalacaktır diyoruz. Bizden x uzunluğu isteniyor. 90'ın karşısı 6 kök 3 eksi 2 pi iken 30'un karşısı yarısıdır arkadaşlar. Yani 3 kök 3 eksi pi'dir diyoruz. Cevap seçeneğimiz D'dir. Bir dikdörtgen verilmiş. Boyutları 15'e 20. Bir de çeyrek çember verilmiş arkadaşlar. Burada çeyrek çemberin dışında kalan x uzunluğu bizden isteniliyor. AB 20 ise DC de 20 diyoruz. AD 15 ise CB de 15'tir şeklinde söylüyoruz. Arkadaşlar kenarlarına göre özel dik üçgen elde etmiş olduk. 90'ın karşısı 15, 20 ise 90'ın karşısı 3, 4, 5'in 5 katından 25'tir şeklinde ekliyoruz. Arkadaşlar merkezden TYT yarıçap indirirsek eğer dik olarak inecektir. Burası R'dir diyoruz. Dik üçgende dikten dik indirdiğimizde Öklit vardır. 15 çarpı 20, 25 çarpı R diyorum Öklit bağıntısından. R buradan arkadaşlar 12 gelecektir. Yarıçap uzunluğunu 12 bulduk. CB'nin tamamı 15 idi. EC uzunluğu yarıçap kadardır, 12'dir. X'e ise arkadaşlar 3 birim kalacaktır. Cevap seçeneğimiz E'dir. <clears throat> Burada çember üzerinde hareket ederken hep yan yana hareket eden araçlardan bahsediliyor. Arkadaşlar araçlar yan yana hareket ediyorsa burada yay ölçüleri aynıdır diyoruz. Yay ölçüleri aynıysa burada merkez açıları aynı olan yaylardan bahsediyoruz. Merkez açıları aynıysa yaylar oranı yarıçaplar oranıdır diyoruz arkadaşlar. Yaylar oranı da bize hızlar oranını verecektir. VB bölü VA, büyük yarıçapımız 54, küçük yarıçapımız 48'dir arkadaşlar. Buradan 6 ile sadeleştirdiğimiz zaman 9 bölü 8 çıkacaktır. Cevap seçeneğimiz A'dır.